Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir ev turunda yine beraberiz. Evet, evimizin ilk olarak salonunu çekmeye başlayalım. Şu şekilde bir konsolumuz var. Gerçekten mobilyalar bir harika. Konsolun aynasının şekli de buradaki yaprak desenlerine uygun. Burada iki tane berjerimiz duruyor. Evet, ayaklarındaki oymalara dikkat. Gerçekten harika. O zigon sehpalarımız var. Ve burada şu şekilde bir sini dekoru var. Bakır işçiliği. Eğer siz de evinizde bakırlarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sehpa ile bir uyum içerisinde olmuş. Fon perdesiyle kırlentlerin renk uyumu bir harika. Burada bir üçlü koltuğumuz var. Burada da vitrin ve dekorlar. Burada da diğer üçlü bir koltuğumuz. Böyle bir panoyla güzelleştirmişler. Şimdi şöyle orta sehpamızı göstereyim. Bu da mobilyaya uygun. Halı da çok güzel. Büyük bir salon olduğu için çit halı kullanmışlar. Burada bir televizyon duruyor. Eski, antika bir televizyon. Burada da şöyle bir masa. Çok güzel bir masa. Masada da aynı yaprak işlemeleri mevcut. Şu şekilde. El işi sevenler varsa örtüsü de çok güzel. Burada bir de böyle bir saatimiz var. Saat de gerçekten tamamlamış. Ben çok beğendim. Salonu eminim siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi diğer odalar için geçiş yapalım. Evet, evin harika bir de balkonu var. Şu şekilde bol çiçekli. Çiçek sevenler hemen gelsinler. Bu videoyu izlesinler diyorum. Bu şekilde bir sedir yapılmış. Burada da böyle T V. Burada da bir çiçek. Balkon gerçekten çok güzel. Şöyle tam oturmalık bir balkon olmuş.
Bu şekilde paletlerden sedir ve e, bu şekilde oturma yerleri sizler de yapabilirsiniz. Daha rahat bir oturma alanı sağlıyor. Şimdi diğer odalara geçiş yapalım. Evin girişi burası. Gerçekten büyük bir ev. Şöyle de altı metrekare iki tane halı sığıyor girişe. Siz düşünün artık ne kadar büyük bir ev. Burada bir puf bulunuyor. Burada lavabo. Gerçekten giriş çok güzel. Burada vestiyeri var. Şöyle orada da bir antika halısı, şey aynası var. Şöyle girişi tam olarak çekersek gerçekten geniş bir giriş. Gelelim biz bayanlar için evin en merak edilen yerine, mutfağa. Şöyle T V ile karşılaşıyoruz girişte. Ve burada bir masamız var. Masanın ayakları bu şekilde metal, pembe. Çiçeği de vazosu da çok uyumlu olmuş. Yani masa ayrı bir bölümde kullanılıyor. Yemek odası denilebilecek kadar büyük bir bölümde masa kendi başına böyle orada çok şık durmuş bence. Gelelim mutfağın diğer tarafına, pişirme bölümüne diyelim. Şu şekilde bir halı var. Gördüğünüz gibi kahverengi beyaz uyum içerisinde bir mutfak. Burada bu şekilde e, büyük büyük dolaplar yapılmış. Fırın bölümü ve kahve tost makinesi ayrı şekilde duruyor. Burada yukarıda yine evin diğer taraflarında gördüğünüz gibi eski eşyalarla güzel bir kombin yapılmış. Bu tarafta gerçekten büyük bir mutfak. Bu tarafta da böyle büyük büyük dolaplar, bulaşık makinesi. Üst taraf beyaz. Diğer taraflarda da böyle kahverengiler bulunmuş. Çok tarz bir mutfak olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Tekrar bu şekilde büyük bir mutfak dekorasyonu olarak çok güzel bence. Evet, son olarak da evimizin çocuk odasındayız. Bu şekilde iki tane bebişimiz var ve mavi pembe, kızın yatağı pembe, oğlanın yatağı mavi olmak üzere dekore edilmiş. Burada da çok güzel bir dolap. Gerçekten harika. Bilgisayar.
Burada bu şekilde oyuncakları. Siz de kanalıma abone olmayı, Instagram'da beni takip etmeyi, beğen butonuna basmayı, ha bir de beğendiniz beğenmediniz yorum yapmayı unutmayın derim. Bu kadar, sevgiyle kalın.